İzmir depreminden sonra çadır alanlarında kalan depremzedeler Atatürk'ün seksen ikinci ölüm yıldönümü nedeniyle çadırlarına Türk bayrağı astı. Saat dokuz sıfır beşte tüm çadır kent görevlileriyle birlikte saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı okudu. Çadır kentte kalan depremzedeler yaşadıkları süreci ve on Kasım'ı şu sözlerle özetlediler.
Allah aynı acıyı bir daha yaşatmasın. Gerçekten zor bir şey. Ee, atamla ilgili söylemek tek kelime minnettarız.
Aynı şekilde Allah bir daha bize bu acıyı göstermesin. Keşke atamız yaşasaydı diyorum.
Eşimle beraber e, bayrağımızı asarak sokaklarda ya da evlatlarımızın yanında onlara Atatürk'ü anlatarak, yaşayarak, onlarla duygu besleyisi yaparak, yani söylenecek o kadar kelime var ki ben buradan Türk halkına sesleniyorum. Minnettarız gerçekten. Bu depreme yardım gönderen insanlardan da Allah bir değil bin kere razı olsun. Devletimiz, milletimiz, burada gönüllü çalışan arkadaşlarımız hepsi elinden geleni yapıyor. Çok teşekkür ederim.
Çok hüzünlüyüm. Bugün de yani burada ettim ama çok, tabii evde daha rahat olurdu. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Büyükşehir'e de teşekkür ederiz herkese, bütün vatandaşlara. Çok güzel hizmetler getirdiler. Her zaman asıyorum, evime de asıyorum. Evim olmadığı için buraya astım. Burada benim bir evim şu anlık.
Normalde ya bir kortej oluyordu, o yürüyüşe katılıyorduk ya da bizim balkonlardan, zaten şurada oturuyoruz. Ee, çıkıp aynı şekilde İstiklal Marşımızı okuyorduk, saygı duruşumuzu yapıyorduk. Şu an tek farkı bizim için dışarıda olmamız. Ee, umarım bir sonraki on Kasım'da evde oluruz.
Dışarıda kalabalık aslında daha güzel kutladık. Yani e, herkes e, toplanmıştı burada. Çok e, duygulandık yani çok güzeldi aslında. Burası da bizim evimiz olduğu için yani fark etmedi bize. Balkonlarda duracağımıza burada durduk. Öyle oldu.
Aynen. Daha Evet, evet.
Buraya evet. Evet.
Zaten bizim çadırımız şu an bizim balkonumuz gibi.